Sizler adına stüdyomuza hoş geldiniz diyoruz. Hocam, sağlık diyoruz, sağlık olsun. Her şeyin başı sağlık. İşte Kanuni Sultan Süleyman'ın o meşhur serlevhası, dünyada bir tek şey var, o da sağlık. Ee, kainatın zübdesi, özü insan. İnsana hizmet ettiğiniz için de Üstad Hazretleri'nin tanımıyla en büyük bir vazifeyi deruhte ediyorsunuz. Kainat insan için halk edilmiş ve siz kainatın zübdesine, özüne hizmet ediyorsunuz. Cenab-ı Hak bu hizmetinizden dolayı sizden razı olsun. Hocam, oruçla sağlık arasında nasıl bir bağ kurabiliriz? Nasıl bir bağ vardır desek?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayan, çünkü hep tıbbi hem dini olarak.
Her şeyin başı, evet.
Evet. Ben öncelikle şu anda ekranların başında bizi izlemekte olan ve ekranların başta olmayan ülkemizde ve tüm dünyadaki Müslümanların mübarek Ramazanlarını tebrik ediyorum.
Bismillah. Evet.
Ve umut ediyorum ki hep beraber e, Reyyan kapısından cennete gireceğiz. Cenab-ı Erhamür Rahim'den niyaz ediyorum inşallah ki o kapı ki oruç tutanların cennete girdiği kapıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle tarif ediyor.
Onlara has bir kapı değil mi?
Has bir kapıdır. İnşallah o kapıdan hep beraber gireriz.
İnşallah.
Şimdi Cenab-ı Hak Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayette diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Burada diyor ki oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız. Cenab-ı Hak burada bize orucu farz kılmış ve emrediyor.
Evet.
Diğer tarafta demin sözünü ettiğiniz Cenab-ı Hak başka ayetlerde söz gelimi İbrahim suresinde ve in ta'udu nimetallahi la tuhsuha diyor. Eğer Allah'ın nimetlerini diyor saymaya kalkışırsanız sayamazsınız. Bir taraftan aç kalmamızı emrediyor.
Sayamazsın. Mümkün değil.
Diğer taraftan hadsiz sayılamayacak nimetler vermiş.
Evet.
Ve yine Lokman suresinde esba aleykum ni'amehu zahirete ve batine diyor Cenab-ı Hak. Diyor Cenab-ı Hak nimetlerini açıktan ve gizliden yağmur gibi üzerinize yağdırmış.
Evet.
Ki biz düşünmediğimiz için göremiyoruz. Ee, ve yine Rahman suresinde hepimizin bildiği yer yer ayetlerde öyleyse hangi nimeti yalanlıyorsunuz diye sayıp sayıp Cenab-ı Hak böyle bize bildiriyor. Diğer taraftan da bize açlığı emrediyor, orucu.
Evet.
Bir de bir terslik var gibi görünüyor. Aslında öyle değil. Çünkü fabrika yapan kimse onu işleyişini, tamiratını da en iyi o bilir. Demin sözünü ettiğiniz Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin ifade ettiği fabrikaysa
Yani kainat da bir fabrikaysa, fabrikanın sahibi Rabbimizse,
ise ve biz de onun özü isek, Üstad Hazretleri'nin demin sözünü ettiğiniz diyor ki kainatın kapsamlı bir özü insandır.
evet.
İnsan kainatın kaplam, kapsamlı bir özüdür. Ve diyor yine e, insan diyor on sekiz bin alemin fihristidir. Fesubhanallah.
Evet.
Ve diyor o on sekiz bin alemin her bir alemden bir numune insanın cevherine vediya olarak bırakılmış.
Bedia olarak. Evet.
Ve insan o on sekiz bin alem ile bağlantılı.
Evet.
Şimdi böyle yüzeysel olarak, salt olarak bakıldığında ve Cenab-ı Hak ile bağ koparıldığı zaman insan et ve kemikten ibaret olur ki ne bir alem kalır, ne on sekiz bin ne bin, hiçbir şey kalmaz.
Evet.
Ancak o bağ kurulduğu zaman bu on sekiz bin alem ile bağlantılar hissedilir kişinin derecesine göre. İşte oruç bu bağı sağlayan en önemli bağlardan bir tanesidir.
Evet.
Ve Üstad Hazretleri yine böyle ifade ediyor. E, layıkıyla insan şükrettiği zaman, kulluğunu iyi ifa ettiği zaman e, maddi alemlerde ve manevi alemlerde pencereler açılır insana. E bu da oruç, bunun hem maddi hem manevi ileriki dakikalarda bahsedeceğiz. Bu pencereler açılmasına vesile bir ibadettir.
Evet.
Şimdi tabi biz orucun sağlık açısından e, insana olan faydalarından bahsedeceğiz. Ancak bir kriter var İslami literatürde, illet ve hikmet. E, illet dediğimiz şey emir ve yasak, Cenab-ı Hak bir şey emrettiği için yapılmasıdır.
Evet. Oruç benim ibadetim diyor.
Allah emretti, yapacaksın. Evet, ben vereceğim diyor.
Orucun da mükafatını ben vereceğim diyor.
Hikmet ise onun sağlığımıza faydaları ya da nehyetmişse zararları. Bunlar da hikmetlerdir. Hikmet bugün olur ya da olmaz. Ya da biz yanlış yorumlarız ya da yorumlamayız. Bugün olur, yarın bakarsın değişir ama illet değişmez. Allah emretmiş, yapılır. Söz gelimi işte geçmişki, geçmişteki ümmetlerinden birisine cumartesi çalışmak yasak iken bize şu anda değil. Allah o zaman onu öyle emretti, şimdi de böyle emretti.
Evet.
Yahut da söz gelimi işte Hazreti Yakup iki tane kız kardeşle beraber aynı anda evlenebildiği halde helal iken şu anda haram.
Evet.
Allah o zaman helal kıldığı bir şey şu anda haram kılmış olabilir. Bu illettir. Ve dolayısıyla bizim temel dayanağımız illet olmasıdır. Ama yanında hikmet de varsa o da teşvik edici olur. Hikmetlerin hepsini bilebiliriz, bilemeyebiliriz. Bir kısmını biz bugün biliriz, bakarsın bir kısmını yarın bir gün başka birisi bilebilir. Şimdi biz bu açıdan illetiyle hikmeti karıştırmadan e, devam edebiliriz. Şimdi oruç ile sağlık açısından baktığımızda aslında ilk olarak sağlık nedir diye bir giriş yapmamız gerekir ki ne derece etkileneceğini göz önünde bulunduralım.
Evet.
Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlığı tarifi şudur. Diyor fiziken yani bedenen, ruhen ve toplumsal olarak iyi olma halidir insanın.
İnsanın. Sağlığın tanımı bu.
Tanımı budur. Ancak biz İslami bakış açısıyla irdelediğimizde bunun yetersiz geldiğini düşünüyoruz. Neden? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü açısından bir kişi haftada bir bira içiyorsa ya da bayramda seyranda bir rakı alıyorsa yahut da faiz alıp veriyorsa ya da cimrilikle mal biriktiriyorsa bu sağlığını etkileyecek bir faktör değil.
Evet.
Ama Allah Kur'an'da bahsederken diyor münafıklar ve kalbinde hastalık olanlar, günah işleyenleri hasta olarak kabul ediyor.
Dolayısıyla birisi bir faizle uğraşıyorsa ya da arada bir bedenine ve ruhuna zarar vermeyecek arada bir de olsa alkol alıyorsa bu bizim açımızdan bir hastalıktır.
Evet.
Manen bir hastalık. O zaman biz nasıl tarif edebiliriz İslami bakış açısıyla? Biz şunu şu şekilde tarif edebiliriz.
Müslümanca tahlil değil mi hocam?
Müslümanca tanım dersek şöyle olur. Manen ve maddeten iyi olma halidir. Maddeten dediğimiz şey bedeni kastediyoruz. Manen dediğimiz şey ise ruh hali kastediyoruz.
Ruh hali.
Ve aynı zamanda nefis özellikle.
Evet.
Ruhen ve nefis açısından iyi olma halidir. Ve her ikisini de kapsayan toplumsal olarak iyi olma halidir. Yani hem ruhen hem nefsen hem de bedenen toplumda iyi bir insan olarak görünmesi, hem madden ve maddeten bir arada bulunması da bu da toplumsal iyilik halidir. Biz biraz daha genişlettik Dünya Sağlık Örgütü'ne göre.
Evet. Evet.
Bu şekilde sağlığı tanımlayabiliriz. Madden ve maddeten. Madden dediğimizde bedenen, manen dediğimizde ise ruhen ve nefis açısından ve toplumsal dediğimizde her ikisini kapsayacak şekilde tanımlayabiliriz. Öyleyse biz e, bundan sonraki dakikalarda orucun işte madden, beden üzerinde, ruh üzerinde, nefis üzerinde ve toplum üzerindeki etkilerine, sağlık açısından etkilerine, sağlık açısından ve diğer yönlerden dini açıdan etkilerini irdelemeye çalışacağız.
Evet. Evet. Evet.
İlk olarak bedenden başlayabiliriz. Çünkü beden görünendir. En çok göze çarpan bedendir. Bedene baktığımızda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle bir hadisini hemen hatırlıyoruz. Der ki oruç tutunuz ki sıhhat bulasınız.
Evet.
İlginç bir şey. Aç kalacaksınız. Aslında yüzeysel olarak baktığımızda aç kalmak vücuda zarar verir gibi görünüyor.
Evet.
Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki oruç tutunuz ki sıhhat bulasınız. Yani oruç tutmanın sağlığımıza fayda zıt gibi görünüyor.
Birbirine zıt gibi görünüyor.
Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oruç tutmakla sağlık bulacağımızı, sağlıklı olacağımızı ifade ediyor. Bu tabi bütün yönleriyle kapsayıcı bir özelliktir. Şimdi sağlık, beden üzerindeki etkilerine baktığımızda geniş bir yelpazede beden üzerinde orucun faydaları var. Böyle birkaç taneden bahsederek yavaş yavaş ilerleyebiliriz. Bu arada gerek sizden gerekse dışarıdan gelecek sorularla renklendirebiliriz.
Evet.
Şu anda ölümlerin yüzde yirmi beşi, dünya çapında ölümlerin yüzde yirmi beşi kardiyovasküler sistemden meydana geliyor.
Benim anlayacağım şekilde hocam.
Onu açıklayacağım zaten.
<laughs>
<laughs> Kalp damar hastalıklarından ileri geliyor.
Evet.
Kalp damar hastalıkları, kalp ve onunla ilgili damar hastalıklarından ileri geliyor. Yüzde yirmi beş.
Evet. Yüzde yirmi beş.
Yüzde yirmi beş, evet.
Çok önemli bir rakam.
Çok önemli bir rakam.
Evet.
Yüzde yirmi beşi kalp ve damar hastalıklarından meydana geliyor. Ve oruç bu kalp damar hastalıkları üzerinde çok ciddi bir şekilde iyileştirici etki gösteriyor. Ben biraz belki böyle fazla biyokimyasal moleküler düzeye inmeden böyle e, halkın anlayabileceği dilden bahsetmeye çalışacağım ama eğer soru gelirse detaylandırabilirim.
Evet hocam biz bilek cahiliz yani bu konuda.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Evet.
Eğer soru gelirse detaylandırabilirim. Gelmezse ben böyle...
Ben e, bakıyorum hocam suallere.
Evet, tamam.
İnşallahımız açısından oruç bizlere neler kazandırdı?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi e, kardiyovasküler yani kalp damar hastalıkları, yüzde yirmi beş ölüme neden olan kalp damar hastalıkları, işte kalpla ilgili olan hastalıklar ve damarlarla ilgili olan hastalıklar, bunun neticesinde meydana gelen felçler. Başta beyin kanaması olarak e, meydana gelen, gerek ölüme neden olabilen felçler ve gerekse vücudun yarısının ya da bir kısmını felç olarak artık ölünceye kadar felçli bir şekilde yaşaması meselesidir.
Evet.
Şimdi sürekli yiyip içen bir insan, sürekli yiyip içen bir insan oruç tutmazsa, yiyip içen bir insan, bu insanlarda yağ birikimi olur.
Evet.
Aşırı yağ birikimi olur. Bu yağ birikimi hücresel düzeyden başlayarak organsal düzeye ta karaciğere kadar yükselir. Ve bazen hastalar geldiğinde karaciğerlerinde yağlanma bir, iki, üçüncü dereceye kadar yağlanma görüyoruz.
Hocam, Hasan hocam, e, tabii işin latife tarafı, yani dediğiniz rakamlar çok büyük.
Evet. Bir de doğru taraf aynı zaman. Evet.
Yani ölümlerin yüzde yirmi beşi bundan kaynaklanıyor. E, din de fıtrat dini değil mi hocam?
Evet.
Yani haşa dindeki hiçbir emir insan fıtratına mugayir değil.
Evet. Değil.
Yani din ve insan e, insana faydalı olan her şey eşdeğer gidiyor, örtüşüyor.
Kesinlikle. Ve bilim, evet. Örtüşüyor. Evet, evet.
Bunu hep zıt gösteriyorlar ya.
Gösteriyorlar ama tam aksine.
Ama kesinlikle yememen lazım, şöyle yapman lazım değil.
Değil.
Yani zaten onu zaten kimler tutar, kimler tutmaz onları zaten o bölümü açıklayacağız.
Onları belki ileri bahsedebiliriz. Evet.
Ama bu dediğiniz e, şey mevzu çok önemli. Demek ki o yağlanma, vücuttaki o biriken e, fazlalıklar ne oluyor hocam?
Evet. O biriken işte hücresel düzeyden başlayarak en küçük mikro düzeyden başlayarak ta karaciğere kadar ve vücudumuzda işte göbekte vesaire yanda görünen makro düzeyde, yani büyük bir oranda gözle görülebilecek hale gelinceye kadar devam eder bu.
Evet.
Bu yağlanma neler yapar? Kardiyovasküler yani kalp damar hastalıklarından başlarsak bu yağlanma damarlarda ateroskleroz dediğimiz bazı oksidatif metabolitleri salgılayarak ve bazı paraksonaz gibi enzimleri üzerinden etki ederek damar sertliğine ve damar sertliği de hayli tansiyonun yükselmesine, tansiyonun yükselmesi de işte kalp krizlerine, kalp yetmezliklerine, ondan sonra beyindeki bir damarın kanamasıyla felçlere ya da başka bir damarın ama özellikle beyindeki damar kanamasıyla beyin kanaması ölüm ve felçlerle sonuçlanıyor maalesef.
Evet. Yüzde yirmi beşi yüzde elliye çektiniz hocam bununla.
Bu şekilde devam ediyor maalesef.
Yani bunlar da e, yani tansiyonu ondan sonra kalp damar hastalıklarını yan yana getirdiğimizde çok ciddi.
Tabii.
Ee, Üstad Hazretleri bir yerde diyor, vücudun böyle e, adeta bayramıdır diyor değil mi hocam?
Evet, Ramazan müminin bayramıdır diyor.
Oruç.
Üstad Hazretleri'nin ifadesi aynı.
Oruç yani hani vücuttaki o açlık hissi evet, belki insana dışarıdan şey görünüyor. Yani böyle vücuda azap gibi görünüyor. Bilakis organlar bununla bayram ediyorlar değil mi hocam?
Evet, organlar bayram ediyor.
Niye hocam bayram ediyorlar?
Şöyle bayram ediyor. Ee, şimdi aslında bayramın çoğunu ruhi yapı bayram ediyor.
Zaten ilk başta başlığımızı koyduk.
Mide üzülüyor. Evet.
Ee, sağlığın tanımını yaptık.
Evet.
Maddi ve manevi sağlığımızın yerinde olması.
Evet. Maddi vücut görünüşte alışmış olduğu ülfeti, alışmış olduğu tiryakiliği bıraktığı için ona ağır geliyor.
Ama zamanla
Hocam e, Muharrem Çelik kardeşimiz var. E, aynı.
evet,
Şimdi Muharrem Çelik geçen gün bir beyanatını izledim ben. Diyor ki e, madde bağımlıları diyor Ramazan'da e, bu işten kurtulabileceklerine inanıyorlar.
evet,
Mesela işte ben sigarayı bırakamam diyen vatandaşların Ramazan'da sigara içmediklerini ve çok müessir o yani tesir etmediklerini görüyoruz.
evet.
Demek ki Ramazan aslında o şeyi de onlara veriyor.
Kötü alışkanlıklardan bırakma zamanıdır aynı zamanda. Bir giriş olabilir.
Yani biz buradan bir çağrı yapabilir miyiz hocam?
Bir
Madde bağımlılarına olsun. Şu anda şu anda memlekette çok fazla bir oran var hocam yani mahalle sokaklarının.
tabii madde bağımlılığı, sigara içenlere çok açtı maalesef. Son zamanlarda iyice arttı bunlar.
Evet, evet.
Bu madde bağımlıları, sigara içenler, alkol içenler, bunlar kendi sağlığına, maddiyatına, maneviyatına zarar veren şeyler. Hem dünya hem ahiretine zararlı şeyler. Bunu bir şekilde Ramazan'da bir giriş yapabilirler. Ramazan'da başlayarak, çünkü Ramazan tutuyor insanı. Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur.
Hocam Üstad öyle diyor değil mi? Hekim hazık yani bir e, mütedeyyin bir hekime gidip sormanız gerekiyor.
Hekimi hazık.
Şimdi e, sizin gibi bir hocamız bize bunları anlattığında hem tıbbi zararlarını anlatıyor değil mi? Bununla beraber neyi kaybettiğimizi, manevi hayattan nasıl uzaklaştığımızı görünce insan e, taban tabana tutuyor, insanı rahatlatıyor.
Evet.
İki kanatlı kuş oluyor değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Evet.
İki e, cenahtan pervaz ediyor üstad. Ve beyinle ilgili meydana gelen, beyin kanaması ile ilgili meydana gelen felçleri azaltıyor.
Pervaz ediyor.
E, oruç tutulmadığı zaman şeker hastalığı, aşırı beslenme, kilo artışı şeker hastalığının ortaya çıkışına neden oluyor. İkinci tip, bir tip şeker hastalığının bununla ilişkilidir.
Evet.
Ama oruç bunu azaltıyor.
Hocam obezite de dünyanın en büyük şu anda sorunu değil mi?
Evet, şu anda bedensel olarak dünyanın en önemli hastalığı obezite, yani kilo fazlalığı. Oruç bu konuda çok ciddi bir tedavi yöntemidir.
Kapısı.
Yani şu anda dünyada bedensel olarak kilo fazlalığı, obezite, ruhsal olarak da başta stres olmak üzere mevcut medeniyetin getirdiği stres ve diğer psikiyatrik bozukluklar olmak üzere ruhi hastalık.
Evet. Evet. Aa.
İki tane ciddi hastalık var.
Hocam maddi bedeni bozulunca ruhu da bozuluyor değil mi?
Bunlar, onlar birbiriyle bazen birbirini tamamlıyorlar, tetikliyorlar, arttırıyorlar.
Tetikliyor.
Bunlar batıda ortaya çıkıp bize doğru şu anda gelmiş ve yerleşmiş bir şekilde maalesef.
Evet.
İleriki dakikalarda da ruhi kısmına girince ondan bahsedeceğiz.
Evet.
Fakat obezite ciddi bir şekilde, ciddi bir sıkıntıdır ve hastalık olarak kabul ediliyor. Hatta şöyle deniyor, kronik inflamatuar bir proses olarak. Yani kronikleşmiş bir iltihabi bir hastalık olarak obezite kabul ediliyor ki obezitenin kendisinin meydana getirdiği birçok hastalık var.
Evet. Evet.
Tetiklediği, komplikasyon olarak meydana getirdiği birçok hastalığa neden olur ki oruç bunu tedavi edici bir yöntemdir.
Evet.
Şu anda aklıma gelmişken hemen ifade edeyim. Bizim bir hepatit B'li bir hastamız vardı.
Evet.
Şu anda belki bizi izliyor. Bunu aynı zamanda kara, yağlı karaciğeri vardı, yağlanmıştı, vücutta kiloluydu.
Evet.
Sonra baktık birbirini tetikledi. Hepatit B ile beraber karaciğer yağlanması, vücuttaki kilo fazlalığı üste geldi. Hastalığı iki üçe çıkmış oldu. Sonra Kontrol ederdik. Bir süre sonra geldi, baktım hastanın tahlilleri düzelmiş. Ne yaptın dedim. Dedi ben yaklaşık bir yıldır haftada birkaç gün oruç tutuyorum.
Evet.
Karaciğer düzelmiş, hepatit düzelmiş, yağlar yok olmuş, çıta gibi olmuş.
Böyle sizi böyle sizi şaşırtan hastalar var değil mi hocam?
Böyle şaşırttı fakat e, çok da şaşırtmadı. Çünkü ben bunun böyle olduğunu biliyordum.
Evet.
Aslında e, karşılıklı,
Din, fıtrat dini pazartesi ve perşembe bize dinimiz oruç tutmayı da emrediyor aslında sünnet olarak.
evet, Aleyhisselatü Vesselam sünnet olarak emrediyor. Onu tutmuş ve böylelikle o hastalıktan, o fazla kilolardan ve hepatitten, e, yağlanmaya bağlı hepatitten kurtulmuştu. Dolayısıyla da e, orucun tedavi edici yönünü burada da görmüş oluyoruz.
Evet hocam, e, sosyal medyadan ve izleyicilerden gelen sorular, e, kanserle oruç arasında ilişkiyi soruyorlar.
Evet.
Hasta kişiler oruç tutup tutmayacakları nasıl karar vermeliler? Doktorun kararı geçerli mi? Doktora uyacak mıyız? Oruçlu kişi sahur ve iftarda neye dikkat etmelidir? İftardan sonra nasıl hareket edelim? İftardan sahura, sahurdan akşama kadar nasıl bir çizgi takip edelim? Evet hocam, çok soru var.
Evet.
Nereden e, başlasak? Şimdi en son şunu söylemiştik hocam. E, Müslüman niçin sağlıklıdır? Sağlıklı olması gerekir. Oruç ve sağlık arasındaki bağı konuştuk. E, sorular yavaş yavaş geliyor. Kanserle oruç arasında nasıl bir ilişki var? Çağımızın en büyük hastalıklardan birini obezite dedik. Kalp damar hastalıkları dedik ama şu anda artık kanserin yaşı kalmadı değil mi Ahmet abi?
Evet abi maalesef.
Gün geçmiyor ki bir yakınımız, çevremizde bir insan kanser teşhisiyle karşı karşıya kalmasın.
Aynen. Aynen.
Hocam, kanserle oruç arasında nasıl bir ilişki var?
Aslında kanserle oruçsuzluk arasında bir ilişki var. Oru, ters, e, oruç kanseri önleyici bir etkiye sahip.
Aa, ters.
E, kanser vakalarının artışının önemli birçok faktörü var. Önemli bir faktörü yanlış beslenmeden kaynaklanıyor.
Evet.
E, bilinçsiz beslenme de diyebileceğimiz. Çünkü günümüzdeki beslenme şekli e, doğal bir beslenme değil. Birçok kimyasal maddenin, e, birçok ilacın, birçok katkı maddenin içerisinde yer aldığı beslenme tarzı bir şekilde beklenmedik e, sorunlara ve beraberinde bazen de kansere yol açıyor ve e, hayret teza bir şekilde kanser vakalarının daha aşağı yaşlara çekilerek arttığını biz de müşahede ediyoruz. E, obezite başlı başına, yani hücresel düzeyden başlayarak vücudun yağlanması kanserojen etki yapıyor. Kanseri tetikleyici bir etki yapıyor. Hücresel bölünmeyi arttırarak kanserojen bir etki yapıyor ki bunu önlemek için böyle ketojenik diyanete, diyete gidişle ilgili e, bir çalışmalar yapılmış. Oruç ise e, yağlanmayı azaltarak, hücre bölünmesini azaltarak ve kanserin meydana gelmesi için oluşan D N A hasarını tamir ederek, tamir ederek bir şekilde kanseri önlüyor. Çünkü oruç vücudun...
Şimdi şu anda bizleri izleyen dostlarımız var. Evet. Özellikle kanser hastalarının daha dikkatli bizleri izlemeleri gerekiyor.
Evet.
Yani hakikaten bu e, bu açıdan hiç ben dinlememiştim. Yani ben e, yaklaşık yirmi küsür yıldır izliyorum. Bu ilginç gelmişti.
Demek ki onu da dengeliyor hocam.
Dengeliyor. Kanserin meydana gelmesi için meydana gelen yatkınlıkları oruç tersine çeviriyor. Temeldeki D N A hasarını tersine çevirerek ve vücudun tozunu, toprağını, pasını, kirini, e, birikmiş olanları silerek, temizleyerek tersine çeviriyor ve böylelikle engelleyici bir faktör olarak rol alıyor. Adeta oruç böyle insanın eklemlerini menteşe gibi yağlayıcı, böyle vücudunu, vücudun bütün organlarını kalaylayıcı, böyle cildini badana yapıcı özelliğe sahiptir. O şekilde önemli bir özelliğe sahip oruç beden üzerinde.
Hocam <laughs> hiçbir doktor bize böyle demiyor. Aman diyor izole edin diyor, şöyle yapın diyor. Zaten e, şimdi yeni herhalde hastalığı direkt yüzüne söylüyorlar.
Evet.
Eskiden söylemezlerdi hekimler.
Evet.
Şimdi böyle e, hastaneden çıkan adam zaten o doktoru o şekilde dinledikten sonra kendisi hasta yakını da kanser oluyor.
Evet. Evet.
Değil mi hocam?
Ciddi bir sıkıntı. Sözün program başında sözünü ettiğimiz e, fabrika yapan kimse işleyişini de en iyi bilen odur.
Evet. Yani yani fabrikayı kurtaracak reçeteyi de o yazmıştır değil mi?
Madem Allah bizi yaratmış, o yazmıştır. Bunda, bunda asla şüphe yoktur.
Madem ki kainat fabrikasının sahibi o.
Hiç şüphe duyulmamalı.
Evet. Evet. Bunlar
Yakini bir ifadeyle, bir e, iman ile buna inanmak lazım ve bu şekilde hareket etmek lazım.
evet.
E, ve nasıl beklersen Cenab-ı Hak da öyle muamele edecek insana. E, bu şekilde ciddi bir e, iyileştirici özelliği söz konusudur.
Yani bizi yapan usta, hani diyor ya hekimine, hekimine diyor teslim ol, hekim ne diyorsa o.
Evet. Aynı.
A- aslında hekimlerin hekimi Rabbul Alemin.
Önce hekimlerin teslim olması gerekiyor.
Onu unutuyoruz değil mi hocam?
Evet. Önce hekimlerin.
Onu unutuyoruz değil mi hocam?
Tabii yani ben şimdi aklıma bir örnek geldi.
Evet.
Bazen böyle bir arkadaştan da duymuştum. Ben de zaman zaman yaşıyorum. Bazen böyle tedavideki başarıyı kendime mal etmeye hissini uyandığında bir başarısızlıkla yüzleşiyorum. O zaman bir daha uyanıyorum, diyorum ki bu Allah'ın sana bir vergisidir.
Şifa Allah'tan değil mi hocam?
Allah'tandır. Bir daha uyanıyorum böyle.
Şifa Allah'tan.
Tabii. Kesinlikle bakıyorum ki böyle
Olmaya cihanda bir nefes sıhhat gibi yani.
saat. Evet.
Hocam Cenab-ı Hakk'ın tabi rahmeti böyle hani dediniz ya böyle yağıyor üzerimize.
Evet. Yağmur gibi yağıyor. Evet.
Mesela hiçbir şey yağmasa şu anda işte diyor ki eğer bunu hissetmek istiyorsanız göğüs hastalıkları birimine bir gidin. Değil mi? Ahmet hocam siz de hastanede bunu müşahede ediyorsunuz. Adamın tek bir istediği var değil mi hocam? Şöyle derin bir nefes alabilmek.
Rahat bir nefes almak. Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Ama yok. Peki hocam. Ee, kanserle oruç arasındaki ilişkiyi bitirdik e, diyelim. Peki kimler oruç tutar, kimler tutmaz? Hemen yeni bir şey çıkmış.
Evet.
Çakma hocalar <laughs> çıkmışlar.
Evet.
Şimdi siz hem tıbbi hem dini açıdan bize bir değerlendirin hocam.
Evet. Şimdi e, kimlerin hasta olarak kastediyoruz yani hasta bazında kimin tutup tutmaması, sağlıklı zaten tutması gerekir.
Evet. Evet.
Hasta bazında kişisel olarak karar vermek lazım. Yani gruplandırmak, genelleştirmek mümkün değil. Hasta bazında, e, kişi bazında karar vermek lazım. E, genelde bu ama özel olarak söz gelimi hamilelerin, ve emzirelerin oruç tutması önerilmez.
Evet.
Bu genel bir kural. İstisnalar olabilir ama genel bir kuraldır. E, tip bir şeker hastalığı olanların, sürekli insülin kullananların oruç tutması zaten mümkün değil, önerilmez. Kronik böbrek hastası olup diyalize sürekli girip çıkan bunların e, oruç tutması önerilmez. Kanser hastalarının e, iyileşmemiş kanser hastalarının oruç tutması gerekmez. Ama bunun dışındakiler kişi bazında değerlendirmek lazım. Değerlendirirken de hekimini başvurması lazım.
Hekiminize başvurunuz dediğiniz o herhalde.
Ancak Üstad Hazretleri diyor hekimi hazık olmalı.
Evet.
Şimdi hekim karar verirken ya da hasta başvurduğu hekimi bu şekilde tayin etmek lazım. Hekim hekimliğinde uzman mıdır? Evet. Diyelim ki uzmandır.
Evet.
Kararı verdi. Soru iki, hekim dini hassasiyeti de uzmanlığı kadar var mı?
Evet.
Yani oruç tutmamazlığının sonucunun hüsran olacağını kalbi ürpererek kabullenmiş mi?
Bunu bilmesi lazım.
Bunu bilmesi lazım. Eğer öyle bile değilse danışmaması lazım. Çünkü zaman zaman ben hastaları görüyorum. Bakıyorum ki diyor ben oruç tutmuyorum. Niye diyorum? E diyor doktor dedi ki tutma.
Evet.
E zaten diyorum doktor tutmuyor ki. Bir de tu, oruca karşı zaten.
<laughs> O adamın oruca karşı bir alerjisi var adamın.
Zaten oruç zaten oruca karşı antipatisi var. Zaten tutma diyecek sana.
Evet.
Bir fırsat geçmiş eline.
Evet. Evet.
Şeytanın eline geçmiş fırsat gibi sana tutma diyor.
Hocam bizim nefsimiz de şeytanımız da ona yardım ediyor herhalde.
Yardım ediyor. O da onun avukatlığını yapıyor.
Ee, adam demiş ki e, hocam demiş abdestsiz namaz olur mu? Demiş nasıl olur ya? Demiş valla ben kıldım oldu yani. <laughs> Şimdi kendimize göre hoca gezersek ya aslında en büyük şey kalbimiz değil mi hocam?
Yapınca oluyor. Evet.
Yani onun o, o, o bizi yanıltmaz.
Tabii.
Yani ben gidip bir doktora soracağım. Zaten doktor kafadan bana oruç tutma diyecek. Ama bir doktora da gideceğim. Kardeşim bu fırsatı bir daha Cenab-ı Hak gelecek sene seni oruç tutmaya acaba vaktin olacak mı?
Tabii.
Ömrün yetecek mi?
Tabii.
Bunu iyi değerlendirmen lazım. Tabii. Ama şunu şunu da uyman lazım dese değil mi?
Tabii.
Peki hocam, ee, oruçlu kimse. Şimdi ben ya Allah Bismillah diyorum sofraya. Az önce de programın başında söyledim. Bu söz bana ait değil. Ee, Hekimoğlu İsmail'e soruyorlar. Diyorlar ki maşallah size oruç yaramış. Diyor evet ben bir kişilik oruç diyorum ama iki kişilik yemek yiyorum.
Evet.
Şimdi bazılarımız, yani ben kendi nefsim için konuşayım da kimse üzülmesin, kızmasın. Bazılarımız iki kişilik, üç kişilik yemek yiyoruz.
Evet.
Ne yapmamız lazım? Sahurda ve iftarda nereye dikkat etmemiz lazım?
Şimdi e, her ne kadar fazla yemek yenilse bile orucun bütün etkilerinden faydalanır.
Evet.
Diğeri gibi olmasa da kısmen de olsa illaki faydasını görür.
Mutlaka.
Bedensel olarak, ruhsal olarak, nefsi olarak, toplumsal olarak illaki faydasını görür. Ancak eğer yemeği kaçırırsa, tıka basa kaçırırsa haliyle yağlanma yine olur ama istifadesi e, bedensel olarak haliyle azalır. Ve o haliyle beden ile ruh birbiriyle ilişkilidir.
Evet.
Üstad Hazretleri'nin ifadesi diyor beden ile ruh makusen mütenasiptir. Biri güçlenince diğeri zayıflar, biri zayıflayınca diğeri güçlenecektir.
Evet. Güçlenen de zayıfı ezecek.
Ezecektir.
Nefsin emrine muti bir nefer yapacak değil mi?
Evet. Haline yapacak. O yüzden beden güçlenirse ruhani yapısı zayıflayacaktır.
Allah Allah.
Bedene e, güçlenme imkanı vermemek lazım. O yüzden e, riyazete giren e, büyük zatlar, veli insanlar hep ne yapmışlar? Açlıkla, e, az yemeyle, az içmeyle riyazete girmişler. O derece manevi derecelere yükselmişler. O yüzden mümkün mertebe e, yemeğe dikkat etmek lazım.
Evet.
İftarda eğer e, kaçırdığını iki katını alarak eski hale gelirsen haliyle istifade e, minimal düzeyde olur. O yüzden iftarı yaparken, iftar açtığında e, <clears throat> hafif bir yemek ile iftarı açmak lazım. Ve mutlaka teravih, ki bu da büyük bir nimettir. Cenab-ı Hak bir taraftan aldığımızı sindirmemiz için bize teravihi vermiş.
Evet.
Diğer taraftan biz teravih kılarken tabi rahatlama anlamına geliyor zaten.
Rahatlamak için değil mi? Teravihle de insan vücudu.
Teravih kılarak da yediğini böylelikle sindirir. Hem vücut rahatlar, hem de ruh rahatlar, hem de Ramazan ayında bire bin olan yirmi rekat sevabı bir düşünün. Okunan Kur'anları, kılınan namazın sevapları böyle e, bir bayram gibi mümin için büyük bir bedava bir ticaret e, imkanı Cenab-ı Hak bize sunuyor.
Evet.
Ne kadar merhametli.
Evet, iftardan sahura, sahurdan akşama kadar bir çizgimiz olmalı.
Evet. Evet, sahur, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, sahurla ilgili hadisi var biliyorsunuz.
O çizgi ne?
Diyor ki sahura kalkmayı öneriyor.
Bu arada evet Hasan Hocam.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahura kalkınız diyor. Sahur bereketlidir diyor. Şimdi <clears throat> bunun maddi manevi tarafı var. Maddi olarak ele aldığımızda e, karaciğerin depolamış olduğu yediklerimizi depolaması süresi on sekiz saate o depo, günlük depo tükeniyor. Eğer sahura kalkmazsak yirmi dört saate uzamış olur ki orada altı saatlik bir boşluk kalır. O altı saatlik süre içerisinde
Yani dinimiz illa sahura kalkın emrini vermesinin nedeni o değil mi hocam?
o bir yönüyle bu.
Evet.
Başka hikmetler mutlaka vardır.
Ama siz tıbbi açıdan bunu böyle görüyorsunuz.
Ben öyle değerlendiriyorum. Tabii altı saatlik bir boşluk kalır ki altı saatlik boşluktaki açlık, işte hipoglisemi dediğimiz kan şekerinin azalmaz, azalmasıyla o günkü performans, uyuşukluk, halsizlik, sıkıntılar, çeşitli sıkıntılara neden olabilir. Dolayısıyla sahura kalktığı zaman en fazla şu anda kaç saattir söz gelimiz? E, sahurdan başla iftara kadar yaklaşık on, kaç saat tutuyor? on iki, on yedi saat tutuyor. Şu gün on sekiz saate aşmıyor.
Evet, on yedi on sekiz saat. Evet.
Hiçbir zamanda, mevsimin hiçbir e, zamanda on sekiz saate aşmaz. Böylelikle karaciğerin deposu buna yetmiş oluyor.
Evet.
E, hipoglisemi yani kan şekerinin ileri derecede azalmaması için bu yeterli oluyor. Şimdi e, şu anda bizi izleyenlerin aklına şu gelebilir. Yani daha fazla aç kalsa da fazlalıkları eritse olmaz mı? Tabii ki iyi olur ama herkesin fazlalığı yok. Şu anda dünyada her gün sekiz yüz elli milyon insan aç olarak yatıyor ve e, ve her beş saniyede her beş saniyede bir çocuk açlıktan ölüyor dünyada.
Çok önemli bir rakam. sekiz yüz elli milyon.
Herkes bizim gibi değil. O yüzden açlık var, yokluk var, yoksulluk var ve geçmişe doğru baktığımızda Hazreti Adem'den başlayıp on binden on bin seneden fazla tarihe baktığımızda obezitenin şu son zamanlarda meydana geldiğini görüyoruz. O zamana kadar e, böyle kilo fazla, obezite diye bir şey fazla söz konusu değildi. Dolayısıyla da deponun yetmesi, insanlar bilek gücüyle enerji harcayarak çalışıyorlardı, işini gücünü yapıyorlardı. Makine yok, cihaz yok. Dolayısıyla on sekiz saatlik Depo yeterli bir şekilde geliyor. Böylelikle sahura kalkmakla da vücut dengesini korumuş oluyor.
Evet.
Diğer bir yönden de sahur, diğer adı seher vakti, seher de vakti dediğimiz e, gecenin son altıda biri, akşamdan başlayarak sabah ezanına kadar ki onunla ilgili hem ayet hem de hadis-i şerifler var. Duanın kabul olduğu süredir o.
En makbul saatler.
En makbul saattir. Saat bugünümüz saat icabedir.
Saat icabe.
Bugün için ikiden başlayıp işte ezan okununcaya kadar olan süre, o süre seher vaktinin duanın kabul olduğu zamandır. Kabul, kabule karin durumu söz konusudur. Onu da değerlendirmek lazım.
Evet.
Bu da işin manevi tarafı. Sonra sahurdan akşama kadar ne yapmak lazım?
Evet.
Evet, sahurdan akşama kadar yapılması gereken en önemli bir nokta var. Sünnet olan kaylule uykusu on beş dakika, istersen otuz dakika bu arada uyulursa sanki yeni uykudan uyanmış gibi insan dinçleşiyor, bir kuvvet kazanıyor.
Evet.
İmkanı olanları bunu yapması lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir sünnetidir.
Kaylule mutlaka, evet.
Kaylule son derece insanı kendine getiriyor. Öğleleyin uyuduğu zaman sanki yeni uykudan kalkmış gibi e, dinçleşiyor insan. E, buna dikkat edilirse, imkan varsa, işte tabii kurumlar var, çalışmalar var. Son derece faydası var. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte e, dinimizin sağlıkla nasıl örtüştüğünü böylelikle görmüş oluyoruz.
Evet. Ben bütün dostlarımıza e, buradan ekibimiz adına hepinize hayırlı sahurlar diliyoruz. Efendim Cenab-ı Hak tuttuğunuz tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Cenab-ı Hak bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Efendim hayırlı sahurlar.